İslam aleminin heyecanla beklediği Ramazan ayının başlamasına sayılı günler kaldı. Peki teravih namazı evde mi yoksa camide mi kılınacak? İşte bu sorunun cevabını Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş verdi. Koronavirüs salgını dünyadaki birçok alışkanlığın da değişmesine neden oldu. Geçtiğimiz yıl vaka sayılarının yükselmesinin ardından Diyanet İşleri Başkanlığı Ramazan ayında teravih namazlarının evde kılınabileceğini belirtmişti. Yeni normalleşmeyle birlikte namazlar da camilerde kılınmaya başlandı. Bu yıl nasıl bir yol izleneceği merakla bekleyen vatandaşlara müjdeli haber geldi. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, beş vakit namazda olduğu gibi Ramazan ayı boyunca teravih namazlarının camilerde kılınabileceğini söyledi.
Malumunuz salgın hastalık sebebiyle iki yıl aradan sonra bu yıl teravih namazlarını camilerimizde cemaatle birlikte kılacağız inşallah. Ancak bu süreçte devam eden tedbirlere de hassasiyetlere de riayet etmemiz lazım. Bunu özellikle sizlere hatırlatmak istiyorum.
bir Nisan Cuma akşamı kılınacak ilk teravih namazının ardından iki Nisan Cumartesi günü tutulacak ilk oruçla Ramazan'a girilecek.